Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretlerinin Riyâzu's Sâlihîn isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Hayır kapılarının çok olduğuna dair olan babı okuyorduk. Onunla ilgili hadis-i şeriflere başlamıştık. Et-Tasi'u dokuzuncu hadis-i şerif ve anhu radıyallahu anh, yine Ebi Zer radıyallahu anh Efendimiz'den rivayetle anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Resulullah Efendimiz'den kâle, Resulullah Efendimiz buyurdu ki el imanu iman bid'un ve seb'une yetmiş küsür, ev bid'un ve suttune sittune altmış küsür şubeten şubedir, parçadır. Fe eftaluha, bunun en faziletlisi, yani iman şubelerinin içindeki en eftal olan şey nedir? Kavlu la ilahe illallah, la ilahe illallah kavlidir. Ve ednâhe, bunun en düşüğü iman, e, imanın parçalarının en düşüğü nedir? İma, imatatul eze anit tarik, yoldan, çok affedersiniz, yoldan insanlara eziyet verecek bir şey kaldırmaktır. Vel hayâ'u, haya ise nedir? Şubetun minel iman, imandan bir şubedir. Müttefakun aleyh. Evet, bid'u, bid'u ne demektir? Min selâsetin ila tis'atin, üç ile dokuz arası olan şeydir. Bir kesril ba, ba'nın kesrasıyla ve kat tuftahu, bazen bed'u diye de gelir kıymetliler. Yani bid'un ve sittune ne demek? Yani altmış küsür, altmış bir olabilir, altmış iki olabilir, altmış üç olabilir gibi. Ve şubetu şube ne demek? Şube ne demektir? El kıt'atu parça demektir. El aşru onuncu hadis-i şerif ve anhu radıyallahu anh'tan yine rivayetle. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah Efendimiz buyurdu ki Beynema raculun, bir zaman bir ara bir adam yemşi yürüyordu bir tarikin yolda, işte aleyhil ataşu, kendisine ataş, susuzluk ne oldu? E, şiddetlendi, arttı. Fevecede bi'ran, bir kuyu buldu. Fenezele indi fihe, o kuyuya, feşeribe, o kuyudan suyunu içti. Sümme harace, sonra kuyudan çıktı. Feiza, bir baktı ki yani feiza kelbun yelhesu, bir baktı ki bir kelp ne yapıyor? Dilini çıkarmış, susuzluktan ne yapıyor? Soluyor. Ye'kulü thara minel ataş, e, susuzluktan ne yapıyor? Toprak yiyor. Fekale racul, adam dedi ki lekad belaga hadel kelbe, muhakkak ki bu kelbe gelmiştir, ulaşmıştır minel atası, susuzluk. Evet, nasıl bir susuzluk? Mislu mislullezi kâne kat belaga minni, bana ulaşan gibi bir susuzluk buna ulaşmıştır. Yani bu hayvan da susuzluktan perişan oldu diyor. Fenezelel bi'ra, kuyuya indi adam. Femele doldurdu. Huffehu, ayakkabısını me'en, suyla doldurdu. Sümme emsekehu, sonra o ayakkabısını tuttu. Bifihi, ağzıyla, femihidir fihi. Hatta ta ki rakiye, ne yapana kadar? Kuyudan çıkana kadar ağzıyla o ayakkabıyı tutarak çıktı kuyudan. Fesakal kelbe, ne yaptı? Ee, köpeğin susuzluğunu giderdi. Köpeğe su içirdi. Feşekerallahu lehu, Allahu Teala ne yaptı? O yapmış olduğu ameli ondan kabul etti. Fegafere lehu, Mevla Teala Hazretleri o kulu affetti. Bakın küçücük bir amel, o ki hayır ameli E, görüyorsunuz hayırlarda ne var? Mevla Teala Hazretlerinin rızasının hangi amelde olduğu kıymetliler bilinmez. Onun için hayır işlerinde asla e, geri durmamak lazım ve yapılan bir hayrı asla küçük görmemek lazım. Kalu, sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ve inne la fil behaime ecran, yani hayvanlara yap, iyilik yaptığımız için ey Allah'ın Resulü bize yani sevap mı vardır? Buna da şaşırdı sahabe efendimiz. Çünkü öğreniyor sahabe, sürekli soruyor. Fekale, Resulullah Efendimiz dedi ki fi külli kebedin, her ciğer sahibinde ratbetin, yani canlı olan her ciğer sahibinde vardır ne? Ecrun, sevap vardır. Yani her canlıya yapılan iyilikte ne vardır? Sevap vardır. Muttefakun aleyh. Ve fi rivayetin Buhari, Buhari'nin rivayetinde de şekerallahu lehu, Allahu Teala ne yaptı? Onun amelini kabul etti ve edhalul cennete, onu cennetine koydu. Ve fi rivayetin lehuma, yine e, Buhari ve yanlış söylemeyelim kıymetliler. Hmm. Evet, lehuma Buhari ve Müslim'in başka bir rivayetinde beynema kelbun, e, bir ara bir köpek yutifu na, e, bir rakiyetin, bir kuyunun etrafında ne oluyordu? Dönüyordu. Kat kâde, neredeyse yektuluhu, onu öldürecekti. Ne? El ateşu, susuzluk. İz, o vakit ki ra'etu, onu gördü. Bagiyun, affedersiniz bir fahişe onu gördü. E, min bagaya Beni İsrail'e, Beni İsrail'in e, çok özür dilerim affedersiniz fahişelerinden. Fenezaat e, muqaha, ve ne yaptı? E, ayakkabısını, topuklu ayakkabısını ne yaptı? Çıkardı. E, festakat lehu bihi. Festakat lehu, onunla ne yaptı? Suladı. E, festakat lehu, onu suladı bihi, o ayakkabısıyla. E, <clears throat> Fefesakathu, ne yaptı? E, o hayvan ne yaptı? Su içti. Fegufira leha bihi, bununla ne oldu? Affedilmiş oldu. Bakın kıymetler, bir ayakkabısına affedersiniz yani hayatı haramlarla geçmiş bir hanım ne yapıyor? Cennetlik oluyor kıymetliler. Vel muku muknedil el hufu, ayakkabı demek, yutifu ne demektir? Yeduru havle, etrafında dönmek demek. Yani yeduru dönüyor. Havle rakiyetin, kuyunun ve yel bi'ru, rakiyede nedir? Kuyudur. Evet. El hadi aşara, on birinci hadis-i şerif. Ve anhu radıyallahu anh, anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz'den rivayetle. Kale, buyurdu ki Resulullah Efendimiz. Lakat ra'eytu, ben gördüm racülen bir adam, yetelakkabu fil cenneti, e, ne yapıyordu? Cennette böyle geziniyordu. Bir adam gördüm diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Niçin cennete girmişti? Fi şeceratin, bir ağaçtan dolayı ki kata'a, onu kesti. Min zahri tariki, yolun ortasında olan bir ağacı kesti. Öyle ne oldu halde o ağacı kesti yolun ortasında? Kânet tu'zi el müslimin, yani Müslümanlara zarar veren, yolun ortasında çıkmış Müslümanlara zarar veren bir ağacı ne yaptı? Keserek cenneti kazandı. Ravahu Müslim.
Evet. Ve fi rivayetin, bir rivayette de merra raculun, bir adam uğradı, geçti. Nereden geçti? Bir gusni şeceratin, bir ağaç dalının yanından. Ala zahri tarikin, o ne, neredeydi kıymetliler? Yolun ortasına böyle uzanmış bir e, ağaç dalını oldu. Oradan geçti. Fekale dedi ki vallahi Allah yemin olsun ki le nuhayyenne le unahiyenne özür dilerim. Le unahiyenne hâze, muhakkak ki ne yapacağım? Bunu sökeceğim, yani yerinden alacağım. Anil müslimine, Müslüman, Müslümanların yolundan alacağım. La yu'zihim, Müslümanlara ne yapmayacak o? Bu dal eziyet vermeyecek. Yani sırf Müslümanlara eziyet et, olmasın diye ne yapıyor? Allah rızası için niyet ederek o dalı söküyor. Feduhilel cennete, cennete girildirildi bu zat. Ve fi rivayetin lehuma, yine muttefakun aleyhten olan bir rivayet. Beynema raculun, yani Sahih Buhari ve Müslim'de olan bir rivayet. Beynema raculun, bir, bir ara bir adam yemşi yürüyordu bir tarikin yolda. Vecede gusne şevkin, bir diken dalı buldu alet tarik yolda. Feakharahu, onu ne yaptı? O diken dalını attı, uzaklaştırdı. Feşekerallahu lehu, Allahu Teala onun yaptığı ameli kabul etti. Fegafere lehu, onu ne yaptı kıymetler? Affetti. Es-seni aşara, on ikinci hadis-i şerif. Ve anhu radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz buyurdu ki men tavadda, kim abdest alırsa fe ahsenel vudu'a, güzel bir şekilde abdestini alırsa, sümmetel cumate, sonra cuma namazına gelirse, festema, cuma namazını dinlerse ve ansata konuşmazsa, susarsa, gufira lehu, onun için affedilir ne? Ma beynehu ve beynel cumati, yani kendisi ve e, cuması, diğer cuması arasındaki ne olur? E, günahları affedilir. Ve ziyadetü selasete eyyamin, ve fazladan üç gün daha günah affedilir. Ve men messel hasa, kim taşlarla oynarsa fakat laga, boş iş yapmış olur. Tabi şimdi taşlarla oynamak deyince insana biraz ne olabilir? Değişik gelebilir ama e, o dönemlerde kıymetler, yani mescitlerde halılar bulunmadığından dolayı ve sıcak bir yer e, ve mesela cuma namazları özellikle nerede oluyor? Yayla gibi yerlerde oluyor. Açık alanlarda oluyor. Öyle olunca yerlerde çakıl taşları olabiliyor. İşte kim de yani hutbeyi dinle, dinlerken yani böyle şeylerle kendini oyalarsa ne olur? Boş bir iş yapmış olur. E, hutbenin sevabını ne yapmış olur? Azaltmış olur, kaçırmış olur. Rava Müslim. Es-Salise aşara on üçüncü hadis-i şerif. Ve anhu radıyallahu an enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ tevadda'al abdül müslimu, Müslüman, Müslüman bir kul abdest aldığı zaman da evil müminu, mümin bir kul fegasele vecehu, ve yüzünü yıkadığında harece min vecihi, yüzünden çıkar ne küllü hatiyetin, her hata öyle hata ki nazara ileyha e, Ona baktığı neyle bi aynihi gözüyle baktığı her hata ne yapar? Silinir. Ma'al mai suyla beraber tüm hatalar yüzünden dökülür. Tabiri caizse. Ev ma ahiri katril bay veya su, e, suyu yüzüne döktüğünde değil, suyun düştüğü son damlayla birlikte gözüyle görmüş olduğu tüm günahlar, gözüyle bakmış olduğu tüm günahlar silinir. Şimdi kıymetler bakın Ravi burada ev diyor. Hepsinde ev olarak gelecek yani ya suyla beraber veya son damlasıyla beraber. Bu işte hadis literatüründe arkadaşlar e, ravilerin ne kadar bu işe sadık olduğunu gösteriyor. Bakın tam emin olamadığı için bir şekkur ravi söz konusu burada. Ne yapıyor? İkisinden birini tercih edip de yazabilirdi buraya ama kendinden emin olmadığı için bu hususta veya iki türlü kendisine haber geldiği için biri öyle biri böyle dediği için tam emin olamadığından dolayı ne yapıyor? İki rivayeti birden paylaşıyor kıymetliler. Yani ya bir insan temiz bir şekilde abdest alıp yüzünü yıkadığı zaman da o yıkadığı zaman da e, o sularla ne olur? Gözünün baktığı tüm haramlar silinir veya o suyun son damlasıyla silinir diyor. Son damla düştüğü zaman yani. Evet, feyda gasele yedeyhi ellerini yıkadığı zaman da harece min yedihi elinden çıkar ne küllü hatiyeten her hata ki kâne bat, bataşetha onları yapmıştı o hataları yedahu eliyle yapmıştı. Neyle beraber e, o günahlar çıkar? Mal mai suyla beraber ellerinden çıkar. Ev ma ahiri katril ma veya suyun son damlasıyla çıkar. Suyun son damlasıyla birlikte elleriyle işlemiş olduğu tüm günahlar ne olur? Çıkar ondan. Feyda gasele ricleyhi iki ayağını yıkadığı zaman da harece çıkar. Küllü hatiyetin her bir hata ki meşet, meşethe ne yaptı? O hatalara gitti. Riclehu ayaklarıyla ma'al mai suyla beraber ne olur? Bu hatalar da silinir. Ev ma ahiri katril ma veya suyun, suyun son damlasıyla birlikte o hatalar ne olur kıymetler? Silinir. Evet. Hatta ta ki yahruca nakiyen mine'z-zunubi ta ki o abdestten çıkınca ne olur? Günahlarından tamamen temizlenmiş olarak çıkar kıymetler. Rava Müslim. Evet. Er-Rabi'u aşara on dördüncü hadis-i şerif ve anhu radıyallahu anh yine Ebi Zer radıyallahu anh'tan rivayetle an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Es-salavatul hamsu beş vakit namaz vel cumatu ilel cumati bir cuma diğer cumaya ve ramadanu ile ramadane bir Ramazandan diğer Ramazan nedir? Mükefferatun kefarettir. Neye? Ma beynehunne ara, aralarındakilere. Yani beş vakit namaz arasında yapılan tüm küçük günahlar. İki cuma arasındaki tüm günah, küçük günahlar, bir Ramazan ve diğer Ramazan arasındaki tüm küçük günahlar, işte bu Ramazan ve diğer diğer Ramazan nedir? Ona kefarettir. Bir cuma diğer cumaya kefarettir. Arada işlenen küçük günahlara. Ne müddetçe? İze ize tunibetil kebairu büyük günahlardan sakınıldığı müddetçe. Rava Müslim.
Evet kıymetli dostlar. El-Hamis Aşara on beşinci hadis-i şerif ve anhu radıyallahu anh, yine Ebi Zer radıyallahu anh'tan rivayetle kâle dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Ela edullukum, size haber vereyim mi? Neyi? Ala ma ol şeye ki yemhullahu bihi, Allahu Teala onunla siliyor neyi? El hataya, hataları siliyor. Daha ve yerfa'u bi derecet ve onunla dereceleri yükseltiyor. Yani size Resulullah Efendimiz diyor ki size kendisiyle Allah'ın hataları sileceği ve dereceleri arttıracağı bir şey öğreteyim mi? Kalu dediler ki bela. Evet ey Allah'ın Resulü. Bela, bela ya Resulullah. Kale dedi ki isbagul vudu'i alel mekarihi. Evet. İsbagul vudu'i abdesti tam almak ne üzere alel mekarihi zorluk, zorluklarıyla beraber, yani meşakkatli bir zamanda abdest almak. Mesela soğuk suyla. Diyelim ki e, ne oldu? Bir kış günü sıcak su yok, buz gibi su var tabiri caizse. Ne yapıyor? İşte o zamanda ne yapıyor? Zorlukla bir abdest alıyor. Onun çok büyük sevabı var. Allah-u Teala ne yapıyor? Günahları siliyor, dereceleri yükseltiyor. Ve kesratul huta ve çok adım atmak ilel mesacidi mescitlere. Yani mescitlere atılan her adımda ne yapar? Hataları siler. Daha ve intizaru salati ba'de salati, bir namazdan sonra başka bir namazı beklemek. Fezalikum er-ribat. İşte sizin nöbetiniz budur. Evet, bir namazla başka bir namazı beklemek nedir? Nöbet çok kutsaldır. Çok büyük sevabı vardır. İşte Müslümanın nöbeti budur kıymetliler diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ravahu Müslim. Evet. Es-Sadisa Aşara on altıncı hadis-i şerif. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayetle kale buyurdu ki kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz şöyle dedi. Men sallel berdeyni, kim iki serini kılarsa dehalel cennete, cennete girer. İki serin namazı. Muttefakun aleyh. Evet, berdan ne demekmiş kıymetler? Es-subhu sabah namazı vel asru ikindi namazı demekmiş. Evet. Es-Sabi aşara on yedinci hadis-i şerif. Anhu radıyallahu anh, yine kıymetler kimden? Ebu Musa el-Eş'ari'den rivayetle kale dedi ki kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz buyurdu ki İzâ meridal abdu, bir kul hasta olduğu zaman da ev sefara veya bir yolculuğa çıktığı seferi olduğu zaman da kütübe lehu, onun için yazılır ne? Mislu ma kâne ya'melu mukimen sahihan. Yani sağlıklıyken ve mukimken işlemiş olduğu ameller gibi ameller yazılır ona. O ki hasta, o ki seferde, evde olduğu kadar ne yapamıyor? Amellerine e, ihtimam gösteremiyor. Amellerini yerine getirecek fırsatı bulamıyor. Mekanı veya vakti bulamıyor. Ona aynen o amelleri sağlıklıyken, mukimken yapmış olduğu e, derecede ne yapar? Sevap verir. Ravahul Buhariyyü. Evet kıymetli, burada kalmış olalım. on beş dakikamızı doldurmuş olduk. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.